Omurga sağlığı açısından koltuk seçerken dikkat edeceğimiz şeylerden biri de oturma mesafesinin gereksiz uzun olmaması. Şimdi televizyon koltuğu adı altında böyle oturma mesafesi uzun olan, ne arkaya yaslanabiliyorsunuz ne yatabiliyorsunuz. O şekilde koltuklar tercih ediliyor. Fakat oturduğunuz zaman sırtınızı destekleyemiyorsunuz. Bu da sizde şöyle bir kaykılarak oturma durumu yaratıyor. Bu kaykılarak oturma durumunda yine aynı şekilde eklemlerinizi zorluyorsunuz ve bu bizim istemediğimiz bir şey. Bir diğer e, sakıncalı oturduğumuz yerlerden biri alçak olan yerler. Alçak olan yerlere oturduğumuz zaman bacaklarımız yukarı doğru katlandığı için belimiz öne doğru katlanıyor ve gene ister istemez belimizi katlıyoruz. Yine ortası çöken koltuklar, ortası çöktüğü zaman ön taraftan bacaklarımız yukarı kalkıyor. Omurgamız ön tarafa doğru eğiliyor ve bu durumda gene belimiz katlanmış oluyor. Ofis koltuklarında, patron koltuğu gibi koltuklarda ortası biraz çukur, etrafı daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da yine bacakları biraz öne kaldırdığı için ve oturma bölgesini daha aşağı indirdiği için ister istemez sizi kambur oturmaya yönlendirebiliyor. Yerde bağdaş kurarak oturma veya sert sandalyeleri tercih edenlerde omurga sağlığı haricinde leğen kemiğindeki eklemleri zorlamakta. Buna da dikkat etmekte fayda var.